Tamam.
Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Zaten hepimiz çok yoğun bir süreçten geçiyoruz. Ben de koşa koşa hastaneden geldim dedim sunuma yetişeyim diye. Sena ben 4. sınıf tıp öğrencisiyim. Bu akşam karpal tünel sendromlara göre biraz bir konuşacağız. Sizi bir bilgilendireceğim, biraz bir bahsedeceğiz. Sonra bakalım gelecek haftalar ne konulara göre nasıl ilerleyeceğiz. Bir başlamasını ben karpal tünel sendromla dedim bir başlayalım. Daha kulağa aşina bir konu olduğu için. Yani hepimiz de neredeyse artık 3. sınıftan sık sık gördüğümüz bir konu bu. 3'te de görüyoruz. Sonra 4'te de görüyoruz ortopedi stajında. Karşımıza çıkan bir hastalık aslında. Karpal tünel sendromu dediğimiz açıkçası neye bahsediyoruz? El bileğinde sinir sıkışması sonucu ortaya çıkan oldukça yaygın bir hastalıktır. Özellikle günümüzde artık bilgisayar çağına geldiğimiz için çok sık görüyoruz bunu. El bileğimiz vücudumuzun sonuçta en hareketli bölgesi olduğu için sürekli kullanıyoruz. Sürekli kullanma sonucunda da sinir sıkışması çok yaygın oluyor bu bölgede. Karpal tünel dediğimiz ne oluyor? Karpal tünel el bileğimizde iç kısmında bulunan dar bir kanaldır. Bu tünel içerisinde hepiniz ikinci sınıfta muhtemelen artık anatomi gördüğünüz için bunu biliyorsunuz. Median sinir ve bazı tendonlar geçmiş oluyor. Eğer bu alanda ödem veya şişlik olursa sinir baskı altında kalır ve karpal tünel sendromu gelişmiş oluyor. Üçüncü slaytta daha detaylı yazmışım bunların hepsini. Median sinir <clears throat> baş parmak, işaret parmak, orta parmak bunların duyusunu alıyor. Sıkıştığında hem duyu hem de kas gücü kaybetmesinde bu hastalıkta şahit olabiliyoruz. Yani sonuçta en son evrede güçsüzlük görüyoruz hastaların elinde. Sonra dördüncü slayta geldiğimiz zaman biraz tarihçesinden bahsetmişim. İlk başta 1854 yılında Doktor Paget tarafından tanımlanmış bir hastalıktır. Artık 20. yüzyıla da geldiğimizden itibaren ameliyatlar yapılıyor bu hastalık için. Ameliyatlar gelişmiş. Tedaviler ameliyat yüzünden yapılıyor. Beşinci slaytlarda biraz anatomisinden bahsetmişim. Anatomisinde zaten görselde gördüğünüz gibi median sinir tünel içinden geçiyor. Eğer tünel daralsa sinir baskısı altında kalıyor. Yani siz sanki düşünün ki bir boru var. Bu boru içinden kablolar geçiyor. Yani tam tamına öyle bir şey bu karpal tünel. 9 tane fleksör tendonumuz var. <clears throat> 6. slaytta bahsetmişim bundan. Açıkçası 4 tane yapı var bu tünelin içerisinden geçen. Median sinir var. 9 tane de tendonlar vardır.
4 tane superficialis, 4 tane profundus, bir de pollicis longus tendonları oluyor. Sonra 6. 7. slaytta median sinirin fonksiyonundan bahsetmişiz. Yani başta da söylediğim gibi baş parmak, işaret, orta parmak duyusunu sağlıyor. Bir de baş parmağın kaslarının hareketinden sorumludur bu. Yani ilerledikçe, hasta ile hastalık ilerledikçe hem duysal hem de motor kaybı görüyoruz hastalarımızda. 8. slaytta artık semptomlardan bahsetmişiz. Semptomlar nasıl oluyor? İlk başta hasta size geldiği zaman parestezi görüyorsunuz hastada. Parestezi ne demek? Karıncalanma ve uyuşma oluyor. Yani ilk bulgusu bu. Sonra ağrı ekleniyor. Biraz ileri gittikçe ağrı ekleniyor hastalarda. Sonra artık hastada kavrama bozukluğu görüyorsunuz. Zorluklar çekiyor. Nesneleri düşürüyor hasta. En sonunda da elde güçsüzlük görüyorsunuz. Yani en basit ifade, yani neredeyse tüm hastalar böyle bir ifadeyle geliyor. Elim uyuşuyor ama sallayınca geçiyor. Yani bu çok tipik bir bulgu karpal tünel sendromu için. Semptomlardan daha detaylı bahsetsek, ilk başta dediğimiz gibi karıncalanma hissi var. Sonra uyuşma oluyor. Sonra biraz ilerledikçe ağrı görüyorsunuz. Ağrı artık biraz daha da ilerliyor. El, hatta ön kol, biraz daha ilerledikçe omuza da kapsanmış oluyor ağrı. Sonra cilt kurukları var ve en sonunda da kas zayıflığı oluyor. Ve daha beterde en son evrede atrofi görüyoruz hastada. Taner atrofisi diye bir atrofi oluşmuş oluyor. Daha çok 50 yaşlarında göründüğü zaman kadınlarda daha çok, ama 70'lere geldiğimiz zaman neredeyse kadın erkek artık eşit bir oranda görüyoruz. Patofizyolojisine baktığımız zaman sinir iskemisi oluyor. Yani iletim yavaşlıyor burada. Uzun süre bası sonucu aksonlarda hasar gelişmiş oluyor. Ve eğer tedavi uygulamazsak artık bu hasar geri dönüşümsüz bir şekilde kalıcı bir hasar, maalesef ki kalıcı bir hasar oluyor. Patogenezinden biraz bahsetsek. Tünelin çapında azalma veya tünel içinde yapıların hacminde artışı sebep olarak tünel içi basıncı artışı pek çok sistemik ve lokal patoloji suçlanmaktadır. Yok, patogenezine dönelim. <clears throat> Burada baktığımız zaman en sık sebeplerden tekrarlayan el hareketleri oluyor bu hastalıklarda. Yani bilgisayardır, telefondur, bilmem el işidir, dikişlerdir veya sürekli yazma. Yani bunlar hepsi tetikleyici bir faktörler bu hastalık için.
Epidemiyolojisine baktığımız zaman neredeyse erişkinlerin %3 ile 5 arasında görünme oranı vardır. Kadınlarda konuştuğumuz gibi erkeklere göre daha çok görünüyor. Neredeyse 3 kat daha fazla görünüyor kadınlarda maalesef. Klinik bulgulara geldiğimiz zaman en erken evremizde dediğim gibi ilk başta uyuşma oluyor. Uyuşmadan sonra ağrı oluyor, karıncalanma oluyor. Yani hastanın eli çok tipik bir şekilde oluyor. Siz geldiğiniz zaman yani çok rahat bir şekilde bunu anlayabiliyorsunuz. Sonra hasta o kadar mesela biraz daha ilerledikçe, ileri evrelere gittikçe 14, 15. slaytta fotoğrafta da gördüğünüz gibi ellerde artık atrofi olmuş. Yani kas erimiş. Buna Tenar atrofisi deniyor. Hasta bardak düşürüyor, yazı yazamıyor. Hatta en basit iş düğme bile iliklemiyor. Yani artık normal yaşam sürecinde çok zorlanmış bir vaziyette ilerliyor hayatını. Biz ne yapıyoruz? Hastadan öykü aldıktan sonra birkaç test yapmamız lazım. En başta bunlardan gelip biz Phalen testini yapıyoruz. Phalen testi ne oluyor? Hasta bileklerini bükerek bir dakika bekliyor. Uyuşma başlarsa test pozitiftir. Bu bize çok temel bir testtir. Sonra Tinel belirtisini biz hastada inceliyoruz. Bu nasıl oluyor? Doktor bileği hafifçe vuruyor. Eğer hasta parmaklarında karıncalanma hissetse test pozitiftir demek. Bir de Durkan testimiz vardı. Bu nasıl oluyor? Doktor el bileğine doğrudan bası uyguluyor. Semptomlar 30 saniye devam ederse demek ki test pozitiftir. Ama bize hala Phalen ilk sırada oluyor. Sonra 19. slaytta şu üç testi yan yana görebiliyorsunuz. Nasıl uygulandığını, nasıl yapıldığını. 20. slaytta da daha detaylı açıklanmışım ne olduklarını bir okuyabilirsiniz. Sonra teşhisimiz için bize en artık ha evet bu karpal tünel sendromu dediğimiz şey EMG çekiyoruz hastada. EMG çektiğimiz zaman EMG ne oluyor? Biz hastada sinir iletimin hızına bakıyoruz. Bunu ölçüyoruz biz hastamızda. Ve tanıyı kesinleştirmiş oluyoruz. Başka bir yöntemler de var burada. Görüntüleme yöntemlerinden de faydalanabiliyoruz. Ultrason çekip veya MR de çekebiliyoruz hastada.
Ama zaten EMG en detaylı şekilde bizi bilgilendiriyor bu konuda. Evrelemelere baktığımız zaman 3 tane evresi var bu hastalığın. Hafif, orta, ağır. Hafifte sadece uyuşma var. Ağrı pek çok olmuyor. Orta derecede artık gece ağrıları eklenmiş oluyor. Omuza kadar bu ağrılar çıkmış oluyor. Ve EMG çektiğimiz zaman bayağı değişiklikler görebiliyorsunuz EMG'de. Ağrıda da artık atrofi görüyorsun hastanın ellerinde ve kalıcı duyu kaybı olabiliyor hastada. Maalesef artık burada çok ağır olursa da artık cerrahiye yönlendirmemiz gerekiyor. İlk başta yani bakarsanız 24. slaytta egzersizlerle çözmeye çalışıyoruz. Yani basit egzersizler var. Burada fotoğrafta koymuşum. Hangi egzersizleri nasıl yapacağını basitçe şemayla göstermişim. Ama ilerledikçe tedavi işlemlerini daha da başka bir seviyelere götürmemiz gerekiyor. En önemlisi el ve bilek dinlendirmesi gerekiyor. Yani mola vererek işleri yapmamız lazım. Sürekli devamlı yapmamak gerekiyor. Bir ara vererek yapacaksınız işleri bu hastalarda. Böyle bir tavsiyede bulunmamız gerekiyor. Soğuk kompres yapabiliyoruz hastaya. Ama soğuk su torbaları, soğuk buz torbaları yapabiliyor hasta. Ama tabii ki doğrudan koymuyoruz bu soğuğu doğrudan uygulamıyoruz. Hasta splint kullanabiliyor. Splint atel demek. Atel kullanabiliyor hasta. Sonra daha sabit tutsun, fiziksel olarak bir nötr pozisyonda tutsun hastanın elini. 28. slaytta. Özellikle gece kullanımlarda tavsiye ediyoruz atel kullanımı. Biraz daha ilerlediği zaman artık bu fiziki tedaviler işe yaramıyor. Biraz ilaç tedaviye geçmemiz lazım. İlaç tedavi olduğu için ilk başta hasta ağrılı olduğu için nonsteroid NSAID'lerden vermemiz gerekiyor. Ağrı kesici amaçlı. Hastanın ağrısını keselim, biraz azaltalım, kesmiş olalım. Sonra <clears throat> daha da ödemi de bir de hasta zaten burası ödemli bir bölge ya. Ödemi de azaltmak için kortikosteroid enjeksiyonu yapıyoruz. Ama bu kortikosteroid enjeksiyonu bir geçici bir tedavidir. Yani kalıcı bir tedavi değil. Biz sırf hasta biraz rahatlasın diye bunu yapıyoruz. Yani iyi tamam enjeksiyon yaptım düzeldim diye bir şey yok. Bizim için bu hastalıkta fizyoterapi ve egzersiz çok önemli bir yeri var. Yani baktığınız gibi her zaman hastaya hatta ameliyat bile olsa ameliyattan sonra kesinlikle fizyoterapi ve egzersize <clears throat> tavsiye ediyoruz hastayı. Hatta uygulamaları gerekiyor. Ameliyattan sonra bile egzersiz yapmakları, el egzersizleri yapması gerekiyor.
Sonra artık bu soğuk kompresidir, bilmem ateldir, ilaçtır, bunlar hiçbir işe yaramazsa artık hastayı cerrahiye yönlendirmemiz gerekiyor. Cerrahiler bu hastalıkta iki tür cerrahimiz vardı. Artık 3 ay hastalıktan geçmiş ve biz bir sonuca varamamışız. Artık cerrahi yapmamız lazım. İki tür cerrahimiz vardı. Bir açık cerrahi var. Açık cerrahi zaten gördüğünüz gibi burada hepsini görselde göstermişim. Hasta giriyor. Doktor hastanın bileğinden giriyor. Transvers karpal ligamentin küçük bir kesiyle keserek medyan siniri serbestleştiriyor. Bir 3 santimlik civarında bir kesik oluyor hastanın kolunda. 33. Slaytta adım adım nasıl cerrahi yapılıyor görsellerde görebilirsiniz. Bir de ikinci yöntem endoskopik cerrahi yöntemidir. Bu endoskopik cerrahi yöntem nasıl oluyor? Açık cerrahi 3 santim 4 santim kesik oluyor ya. Burada artık kesik yok. Aletle küçük endoskopik küçük bir kesikten kamerayla giriyor. Ligamenti içeriden kesmiş oluyor. Artık iz yok. Ağrısı daha çok az. Tedavi süreci çok kısa. İz bırakmıyor, skar yok. Yani daha çok hastalar bunu istiyorlar, bu yöntemle ameliyat almak istiyorlar. Ameliyat sonrası aşamasına baktığımız zaman zaten çok kısa bir ameliyat, çok uzun değil. Hasta aynı gün taburcu oluyor. Lokal anesteziyle yapılan bir ameliyattır. İlk haftada elini yukarıda tutması, daha yüksekte tutması gerekiyor. 10. günden de itibaren dediğim gibi bu hastalıkta egzersiz, el egzersizleri çok önemli bizim için. El egzersizi yapıyor hasta 10. günden itibaren. İlk iki haftada hafif hareketler, 4. haftadan sonra da artık güçlendirme egzersizlerini geçmiş oluyoruz. Amacımız bu egzersizlerden el fonksiyonları ve kavrama gücünü geri kazandırmak bizim için. 37. Slaytta artık egzersizlerin örneklerini görüyorsunuz. Burada nasıl oluyor? Cerrahi sonrası egzersizleri ilk zorlamamak yapmamız gerekiyor. Küçük top sıkma, parmak açma kapama egzersizleri, böyle bir küçük egzersizlerle başlıyoruz hareketlerimizi. Ama ameliyatımızın birkaç tane komplikasyonları da olabiliyor. Nüks olabiliyor, yara olabiliyor, skar zaten var. Onun önüne geçemiyoruz maalesef. Medyan sinirin yaralanması var. Bir de hasta ameliyattan sonra uzun dönem ağrı geçiyor. Yani elinde sürekli ağrı olabiliyor ama bu o kadar da şey değil.
Zorun çıkartan bir mevzu değil. Sonuçta ameliyat olmuş o bölge. Tabii ki normal zamanına göre daha ağrılı bir süreç hastayı bekliyor ama geçecek. Bir 3 ay 6 ay sonrası neredeyse tamamen iyileşmiş oluyor hastanın durumu. Dediğim gibi fizyoterapi ve egzersiz bizim için çok önemli. Vaka örneğimiz var. 40 yaşında sekreter hasta. Bilgisayar kullanımı tabii ki en risk faktörlerinin başında bilgisayar kullanımı. İkili elinde uyuşma, gece ağrısı, EMG çekiyor. 6 haftadan sonra semptomlar cerrahi sonrası tamamen iyileşmiş oluyor. Bir de bizim risk faktörlerden konuştuğumuz zaman bizim için hamilelik de bir risk faktörü. Hamilelikte orada su toplanma oluyor hamileler için. Genelde çok görürsünüz hamile kadınlarda. Diyabetler, diyabetik hastalarda çok oluyor. Romatoid artrit hastalarda çok var. Hipotiroid hastalarda görebiliyorsunuz böyle bir karpal tünel sendrom hastalığını. Veya bazen de travmalar sonucu, tümörler sonucu gelişebiliyor karpal tünel sendromu. Zaten başta da konuştuğumuz gibi en büyük risk faktörü de <clears throat> mesleki nedenlerimiz. Sonra en sonunda konuşmuş olursak, özet ve sonuç olarak erken tanı konursak tamamen iyileşen bir hastalıktır. Ama eğer ihmal edersek kalıcı sinir hasarı görebiliyoruz hastada. Ergonomik çalışma koşulları ve egzersiz bizim için çok önemli. Hamile kadınlarda dediğim için ödem fazla olduğu için bileklerine daha az kullanmaları, daha serbest bırakmaları ve tuzu çok az kullanmalarını tavsiye ederiz. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine başka bir